İsterseniz 27 Mayıs İhtilal sabahına gelelim. Kimsenin cesaret edemediği o ihtilal bildirisini siz cesaret ettiniz ve radyodan tüm halka okudunuz, ilan ettiniz.
Evet.
Sizin güvenceniz neydi? Kimsenin cesaret etmediği bir konuşmayı yaparken.
Benim güvencem Allah, Cenab-ı Allah'tı. Allah'a güveniyorum her zaman için. O sabah okunan bildiri tarafımdan düşünülerek, her kelimesi hesaplanarak yazılmış bir bildiridir. Yazarı da benim. O sırada Harp Okulu Komutanı bulunan Tümgeneral Sıtkı Ulay Paşa bir de bildiri lazım. Radyoda halka okunmak üzere demiştir. Onu ne yapalım dediği zaman ben kendilerine dedim ki merak etmeyin, onu da ben şimdi hazırlıyorum dedim. O yazmış olduğum bildiriyi orada evvela canlı olarak yarım saat kadar okudum.
Efendim 27 Mayıs ihtilalinden birkaç gün sonra merhum Başbakan Adnan Menderes'le ilk görüşen sizsiniz.
Evet.
O görüşmenizdeki konuşmalarınız hala bir sır. Kimse hemen hemen bilmiyor. Merhum Adnan Menderes'le ne konuştunuz efendim?
Merhum Adnan Menderes'i ziyaret ettiğimde kendileri o kendilerine mahsus bir güler yüzlü şahsiyeti vardı. O güler yüzüyle bizi karşıladı. Kendilerine evvela hatırlarını sordum. Kendileri gayet nazik davrandılar. İyi olduklarını söylediler. Ve hemen bana dediler ki iki siyasi parti olarak, yani Cumhuriyet Halk Partisi ve Demokrat Parti olarak biz çok zıtlaşmıştık. Birbirimizle saç saça, baş başa girift hale gelmiştik. Akşamları yatağıma yattığım zaman bu işin içinden nasıl çıkarız, bunu nasıl düzeltiriz diye düşünüyordum. Fakat bir çıkış yolu göremiyordum. Ordunun müdahalesi, bu hareketi yapması iyi oldu. İnşallah memleketimiz için hayırlı olur şeklinde bize böyle bir ifadede bulundu. Ve arkasından da ilave etti. Dedi ki, Size dedi yardımcı olmak isterim. Eğer arzu ederseniz el yazımla bir beyanat yazayım, imza edeyim, size vereyim. Böyle bir şeye o sırada lüzum görmedim. Lüzum görmeyişimin sebebi böyle bir şeyi biz yaptığımız takdirde bunun halk üzerinde iyi tesir yapmayacağı kanaatimdi. Yani zorla adamın elinden böyle bir şey almışlar denebilirdi diye düşündüm.
Efendim siz ve tarihte 14 düvel olarak adı geçen bir grup subay Menderes, Polatkan ve Zorlu'nun asılmalarına, idam edilmelerine karşı çıktığınız için diğer ihtilalciler tarafından da dağıtıldınız.
Evet, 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 evet,
Hatta siz daha sonra Hindistan'a sürgün gönderildiniz. Bu arada halk arasında da bir söylenti var.
evet.
O da aslında sizin tepkinizin Menderes, Polatkan ve Zorlu'nun asılmasına karşı olmadığı, kendi aranızda bir mevki çatışmasına düştüğünüz. Hem bize, evet, hem bize buna bir açıklık getirmenizi istiyoruz, hem de siz böyle bir ihtilali planlarken böylesine kanlı olabileceğini düşünmüş müydünüz?
O yanlış o. O çok yanlış.
Menderes, Polatkan ve Zorlu'nun asılacağını biliyor muydunuz?
Hayır, bilmiyordum.
İdam edileceğini.
Hayır, bilmiyordum. Zaten biz Yassıada mahkemelerinin kurulmasına da karşıydık. Evet, biz Demokrat Parti yüksek yönetim kademesinin, yani Cumhurbaşkanı başta olmak üzere yurt dışına bir süre gönderilmesini düşünüyorduk. Fakat buna imkan bulamadık. İmkan verilmedi buna. Rahmetli Menderes'in, rahmetli Polatkan ve rahmetli Zorlu'nun asılmasını asla istemedik. Bunda memleketimiz için yarar da görmüyorduk. Zararlı olacağı kanaatindeydik. Ama o sırada yurt dışındaydık biz. Yani hayır, buna mani olamadık.
Yani mani olamadınız.
Çalıştık, mani olmaya çalıştık. Bunun için diğer 14'ler ve üye olan arkadaşlarımızın da görüşlerini alarak Yeni Delhi'de sefaretteki benim odamda bir toplantı yaptık. Bir mektup yazdık Cemal Gürsel Paşa'ya, İsmet Paşa'ya ve Milli Birlik Komitesi üyelerine. Şayet mahkemenin vereceği idam kararları olursa bunu icra etmek isterseniz bunu mutlaka en yüksek yasama organı olan kurucu meclisten geçirin. Onlar onaylarsa yerine getirin diye yazıyorduk.
Evet.
Ama bunu kurucu meclisten geçirmediler. Sadece o sırada bizim 13 Kasım Komitesi dediğimiz 13 Kasım'dan sonra kurulmuş olan 23 kişilik Milli Birlik Komitesi'nden geçirdiler. Onların da bir kısmı muhalif kalmış ama diğerleri bir fazlası galiba
Evet, çok.
Kritik bir oyla.
Böyle bir oyla, bir oy fazlasıyla tasdik etmişler, onaylamışlar. O üzücü hadise böylece meydana geldi. Keşke olmamış olsaydı ama oldu. Bunda yani bizim bir suçumuz, tesirimiz yoktu.
Efendim 27 Mayıs ihtilalinin hataları ve sevapları bir tarafa bırakıldığı zaman sevaplar arasında o zaman Devlet Planlama Teşkilatı, efendim Türk Araştırma Enstitüsü, Ülkü ve gibi teşkilatların kurulması. Bunları da siz kurmuşsunuz efendim. Bugün kamu iktisadi teşebbüsler arasında en büyük Türkiye'nin geleceğini belirleyen Devlet Planlama Teşkilatı gibi bir teşkilatı kazandırdınız.
Evet.
Bize o kuruluşlardaki kurma maksadınızı bize anlatır mısınız efendim?
Efendim, bizim kurdurduğumuz memleket için çok yararlı müesseseler vardır.
Evet.
Bunlardan birisi Devlet Planlama Teşkilatı'dır. Birisi o zamana kadar Dışişleri Bakanlığı'nda kurulmamış olan Dış Türkler Genel Müdürlüğü, Dış Türkler Dairesi idi. Diğeri de TÜBİTAK, Bilimsel Araştırma Teşebbüsümüzdü.
Evet. Evet.
Efendim, bunun yanında Türk Kültür Derneklerini kurdurmuştuk.
Yani efendim 27 Mayıs'ı sizin düşündüğünüz gibi olsaydı ve bu idamlar da olmasaydı aslında memlekete çok faydalı bir hareket olduğunu.
Gayet, gayet tabii çok yararlı olmuştur.
Evet.